Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Game Dev Tycoon'la devam ediyoruz ve yeni oyunumuz Pass Effect'in yapımına başlıyoruz. İşte gördüğünüz gibi e, R P G olduğu için story ve quest yüksek olacak, engine düşük olacak, e, gameplay de yüksek olacak ama gameplay o kadar yüksek olmasa da olur yani. Gamepad olsun, mouse'da dursun bakalım, hangi konsola yaptığımı hatırlamıyorum. Ha şey, e, tamam hatırladım şimdi. Game Boy'a yapıyorduk, gerek yok ona. Evet, story quest yüksek olacak ve buradan devam edebiliriz. Ve işte, e, yine o bekleme aşaması. Gördüğünüz gibi hype kendi kendine artıyor çünkü artık ünlü bir firma olduk biraz. Ve zaten hani büyük bir firmaya oyun yaptığımız için bunlar da aynı şekilde gelişiyor. E, level design Sid Meier'de, Artificial Intelligence bende. <laughs> Bunu kısalım biraz. Bunu da biraz kısabiliyoruz. E, diyalog yüksek olacak çünkü bir rol yapma oyunu tasarlıyoruz. Marketing'de de hemen artık pahalı marketing yapıyorum. Bonkör davranıyorum. Bakalım burada World Design'ı yüksek yapacağız. Ama oraya e, Jerry Soul baksın. Graphics'e Sid Meier baksın. Sound bayağı düşük olacak. Jerry Soul'u şöyle yapalım. E, evet. World Design'da Open World olsun zaten. E, bu ayar sanırım yeterlidir. World Design, Jerry Soul. Evet, biraz dengesiz oldu böyle çünkü ekibi daha çok aksiyon, simülasyon türü oyunlara göre kurdum ama zaten bir adam daha alacağız biraz daha para kazandığımız zaman. Bakalım bu R P G nasıl olacak? Pek fazla R P G yapmaktan yana değilim ama o vardı biliyorsunuz e, sözleşmeler arasında. O yüzden e, o yolu tercih ettim ben de. Bakalım iyi bir şey ortaya çıkacak mı? İyi sattı bu. Evet, bakalım nasıl olacak. Design konusunda rekor kurdu. Teknolojik olarak biraz vasat. Ama zaten öyle bekliyordum. Evet. beşinci level'a gelince bir tanesi e, Boost diye bir şey seçebiliyorsunuz. E, o da her zaman yapabiliyorsunuz, yapamıyorsunuz ama hani hızlandırıyor çalışmayı. E, iyi bir oyun yap yapmanıza yarar sağlayabiliyor. Şimdi Research'ten Day and Night Cycle yapalım. Review'lar geldi Pass Effect için. Evet, çok güzel görünüyor. Ah be, o yine dokuz geldi. Neyse. Evet, yine güzel bir oyun yaptık. Ee, sen sequels'ı bul. Sen de ee, ne bul biliyor musun? Sen bir şey bulma Sid Meier, sen çalış. Çalış, ne çalış? Sen Game Dev ya da dur, şunun coding'ini iyice yükseltelim de ondan sonra geri kalanlarına çalıştırırız ya. Acelesi yok şu anda. Evet, bu yine güzel bir oyun oldu. İyi satıyor. Paramız biraz daha artıyor. Ki bu çok güzel bir şey. Jerry Soul'cum, sen birazcık train diyelim. Azıcık daha çalış. Ondan sonra gidersin kod çalış sen direkt. Evet, yine güzel bir oyun yaptı falan filan diyor. Train, sen de gel Game Design for Pirates çalış. Biraz böyle takılsınlar. Sid Meier tatile çık. Small Boot'tan devam edeceğim. Çünkü henüz çok fazla fanımız yok. Büyük, yani orta boy bir boot'a geçecek kadar. Ee, şu da tatile çıksın da o bu şey boşa gidecek şimdi mesela. Ee, söyleyemedim neyin boşa gideceğini de. Wild West'te R P G oluyor daha çok. Müzik yapalım. Casual game yapabiliriz öyle. Sid, sen de bir şey bul. Prison. Prison aksiyon falan da oluyor. Güzel oluyor. Ee, bir de bunu bekleyeceğiz. Daha sonra adamı tatile çıkartalım. Sonra e, bir oyun daha yapabiliriz. Ondan sonra yine araştırma geliştirmeye devam edeceğiz. yüz beş bin kişi geldi. Güzel. Fan sayımız giderek artıyor. doksan bin fana ulaştık. yüz bin fandan sonra Medium Games yapabileceğiz biz de. Yani zaten yapabiliriz de. Satabileceğiz en azından, öyle söyleyeyim. Jerry Soul hadi bitir. Bitirdi, evet. Şimdi Find Publishing Deal. Virtual Pet, Any Genre, Medium. Bundan yapabiliriz bak. Any Topic, Any Genre, Virtual Pet. Virtual Pet yapalım. Simulation yapalım. Game Engine yine bu olsun. Everyone olsun. Ee, oyun adı Pets olsun. Yine kasamayacağım başka bir şey bulmaya. Next. üç D Graphics V iki. Tamamdır.
Simülasyon olduğu için Story Quest azıcık olacak. Hiç olmasa da olur yani. E, gameplay ile engine yüksek olacak. Evet, böyle bir başlatalım. Ve yine bekleyelim. Evet, bu yine iyi sattı. Artık bundan sonra kendi oyunumuzu yap-, yapmamız lazım ki kendimiz de para kazanalım birazcık. Onun için şuraya bir eleman daha alacağım ve sonrasında, e, güzel şeyler göreceğiz. Level design yüksek olsun. Artificial Intelligence da biraz olacak. E, Sid Meier'e fazla yüklenmeyelim. Bu kadar yeter ona. Ve Virtual Pet Simulation oyunumuzu yapıyoruz. Marketing'den hemen bir, e, magazin ve demo basalım. Yani dergi ve demo daha doğrusu. Magazin dediği tabi orada. İngilizce kelimesinden geliyor. E, World Design da simülasyonda önemli aslında ama, e, Sid Meier değil, grafikte de Egesan'ın olsun. Burada hepsi yüksek oluyor. Biraz zorlayıcı bir durum tabi ama, e, idare edeceğiz bakalım böyle nasıl olacak görelim. Çok iyi bir oyun beklemiyorum bu sefer. Ama Research Point geliyor. Biraz da para gelir işte. Daha sonra son elemanımızı alarak en güzel oyunları yapmaya başlayabiliriz. Bir bitsin şunlar. Biri kredi kartımızı çalmış. altmış altı bin altı yüz otuz sekiz dolar kayıptayız. İyi. Çok kaybetmemişiz en azından. Bu da teknoloji rekoru kırdı. Bu da güzel bir şey. Grafik de arttı. Easter Eggs Research'ı açıldı. Onu yapalım hemen. Ee, Easter Eggs bulunsun. Review'lar geldi. altı dört meh dedi. Meh dedi. Evet. E, biz de biliyorduk bu oyunun kötü olacağını zaten. Neyse. E, research Branching Story. A Dialogue Tree bulsun. Sid sen de çalış. Buraya da adam buluyoruz şimdi. Yine bir, ee, şeyci bulacağım. Bu sefer bir milyon bütçe koyayım bakalım. Kodcu bulacağım yine. Çünkü hani bu ikisi dizaynı hallediyor zaten. Kodda Sid Meier yalnız kalıyor. Onun yanına bir tane daha şey olsa güzel. Buradan ceza aldık bu arada bayağı sağlam bir şekilde oyun dandik olduğu için. Level bir ne ya? Bu fena değilmiş.
Design yüz doksan teknoloji dört. Bu iyi. David Draben güzel gözüküyor. Bunu alıyorum o zaman. Hire diyelim. Ve Train Staff Welcome Training. Şimdi bu arkadaşı bitirdiği zaman, yani düzgün hale geldiği zaman e, yeni bir oyun yapacağız ve bu sefer güzel olabilir diye düşünüyorum oyunumuz. E, research bakalım, başka bir şey var mı? Branching story varmış sadece. New topic bulalım bari. Evolution bulalım. Evrim oyunu yaparız. Şey, hani spor gibi. Government da güzel. Bunun da simülasyonu yapılıyor. Simülasyon oyunlarında fena değiliz sonuçta. Keşke şunu casual yapsaymışım simulation yerine. Neyse. Artık geçti. Daha bir milyon satamadı ya. Tatil lazım mı size? Değil. Bekleyelim o zaman. Train. Design. Game Design for Pirates. Sen de Game Design for Pirates ya da Game Dev Jams çalışsın. Hadi dengeli çalışsın bakalım. Seed, sen de Coding Complete çalış, tamamlayalım bu şeyi. Antrenman safhasını, daha sonra da yeni oyun motorumuzu yapmamız gerekiyor. Artık bir Mouse Engine dört çıkar yani. Burada adamların oynadığı oyun var. Super Nintendo Entertainment System, yani Super T E S bu oyundaki adıyla şu konsol tipi onu andırdı bana. Yani fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla. Fotoğraf demeyelim de ona. Neyse. Ee, Custom Engine. üç D Graphics'in yazısı açılmamış hala. Sadece birkaç tane şey var ama e, ekleyelim, ne olacak? Hem de biraz puan kazanmış oluruz research için. E, Mouse Engine dört. Umarım doğru <laughs> söylemişimdir motorun sayısını ama bakacağız artık. Yine bekleme safhası. Daha sonra belli bir parametreden sonra yeni bir, bir büyük ofise daha geçeceğiz. Orada daha da güzelleşecek oyun. Merak etmeyin yani. Ee, Small Booth yine. Şuradan bir oyun çıkartabiliriz belki yetişebilirlerse. Vallahi yetiştiler. Publishing deal. School any genre. Güzel. School'dan bir şey çıkabilir. Space'da casual oluyor muydu ya? Ee, hatırlamıyorum. O yüzden School any genre yapacağım.
Ve gençler için olsun. Platform Gambling olsun. Mouse Engine dört olsun. Genre'da e, simülasyon olsun. Medium. Gençler için bir okul simülasyonu. Evet. Sim Classroom diyeceğim. Böyle oyun yapmış mıydım sanki ya? Neyse. Start Development diyelim. Acaba yapmış mıydım? Dur, merak ettim. E, yapmamışım. Evet, tamam. Güzel. Sıkıntı yok o zaman. Evet. Şimdi burada karakter progression koyabiliriz bence. Sıkıntı olmaz. E, teknik dört yüz yedilik adamımız var değil mi? E, bu böyle kalsın. Sid Meier'in bir dahaki şeyine onu koyarız artık. Ve Game Convention da geldi. Yani oyun fuarımız E üç yerine G üç. Burada da oyunumuzun tanıtımı yapalım ki daha çok satar. Hoş, sadece yüzde on kazanacağız ama olsun yine de. Bu da bir şey yani. Evet, hadi bakalım. Aman Sid'cim, yorulma sen, yorulma. Sana ihtiyacımız var Sid. Level design'ı şimdi bu adam yapsın. Böyle güzel oldu, evet. Artificial Intelligence'ı Sid Meier yapsın. Negasa'nın son safhaya kalsın. Level design'ı Easter eggs koyalım. Buraya A I Companions koyalım. Her şey güzel olsun. Evet. Biraz daha devam edelim. Nintendo altmış dört çıkıyor bu arada. T E S altmış dört diyor burada ama esas adı tabii Nintendo altmış dört videosu falan da var. Komik bir video mesela. İzleyenleriniz vardır belki. Çocuk Nintendo altmış dört diye bağırıyor falan. Remixleri var böyle elektronik müzikle. Hoş bir şey, tavsiye ederim. Marketing yapma, yapmış mıydım? Yapmadım galiba, değil mi? Yapalım. Unutmayalım onu da. Ee, şimdi sound kısmına da bu baksın. Geri kalan kısım böyle kalabilir. Hatta world design'ı yüksek yapalım. Evet, evet. Ben bunu sevdim. Böyle kalsın. Şimdi ortaya güzel bir oyun çıkabilir diye düşünüyorum. Bir teklif daha geldi. Bakalım ne teklifiymiş. Evet. Ee, yeni bir bilgi öğreneceğiz. Ne öğrendik? Hospital Games. Evet, güzel. Hospital simülasyonu da yaparız. Yani hospital şey demek. Ee, hastane demek. Onun da simülasyonu zevkli oluyor. Güzel oluyor. Ünlü oyunları var. Sen tatile çık şimdiden. Sonra üzülürsün.
yüz bin falan ulaşacağız birazdan. Ondan sonra kendi oyunlarımızı kendimiz, e, yayınlayabiliriz sanırım. Oh, teknoloji puanları fırlıyor. Haydi biraz daha çıksın. Tamam. Bir daha bug gelmeden. İkisinde rekor geldi. Good Management da aldık işte. Doğru, hepsi yüzde yüzün altında kalınca Good Management alıyorsunuz ve oyun da daha kaliteli çıkıyor. Release Game ki üç D Graphics V üçte açıldı. V üç demek tabi garip oluyor da. Siz anladınız benim demek istediğim şeyi. Research. Sen de research yapma ya. Game Reviews geldi bakalım. dokuz. O yedi mi? sekiz. sekiz. dokuz. Güzel. Yeterli gayet yani. Train. Ee, sen ne train yap biliyor musun? Sen yine Coding Complete ile çalış. Sen de David Draben Train. Ee, sen de Game Dev Jams çalış. Evet evet biliyoruz. Biz de biliyoruz onu. Çok güzel sattı bu arada. Ve artık kendi medium games'i yapabiliriz. Yani bunu söylüyorlar bize. O zaman bir deneme yapalım. Simülasyon oyunları da popülermiş. Bir o zaman hastane simülasyonu hemen patlatabiliriz bence. Şu bir geçsin. Tamam, evet, güzel oyun yaptık biliyoruz. Heyecan yapmaya gerek yok. yüz yirmi beş bin falan oldu. Evet, yüz bini geçtik. Daha da sağlam oldu. David Draben çabuk çabuk çalış, çabuk çalış hadi. Daha tatile çıkacaksın, geleceksin. Seni bekleyeceğiz hadi. Evet, tatile gidiyor. Tatilden döndü. Ve develop new game diyoruz. Medium size. E, herkese hitap etsin. Hastane simülasyonu yapalım. P C'ye yapalım. Mouse Engine dört ile yapalım. Sim Clinic olsun bunun adı da. Bakalım ilk kendi yaptığımız, e, medium oyun nasıl olacak? E, düzeni bozmuyorum. Bu düzen başarılı olmuştu. Aynı düzenle devam etsinler simülasyon konusunda. Hazır simülasyon oyunları popüler olmuşken bundan yararlanmak lazım. Bizim oyunumuz üç milyon satsa bizim gelirimiz zaten bayağı yüksek olacağı için sıkıntı yok. Yani o kadar satsın, ne mutlu bize. Kendi oyunum olduğu için yine yatırımı yapalım. Güzelce bir şey. beş milyon kazandırdı bu arada diğer oyun. Sim Classroom yani. Sim Clinic bakalım neler yapacak.
Ve son development aşamasına da geldik. Yani son geliştirme aşamasına geldik. Ee, bu sefer o kadar iyi bir oyun olmadı gibi gözüküyor ama umarım aldığı puanlar yüksek olur. Yüzümüzü piyasada kara çıkarmaz bu oyun. Azıcık daha bekleyelim, puanlar biraz daha artsın. Hype düşerken finish deriz. Diyelim hatta artık. Super test'e kalktı. Aa, ikisinde de rekor kırmışız. Farkında değilim. Bu arada New Topic, New Combo, Great Combo, Trend Match, yani simülasyon oyunları popülerken bunu yaptığım için trend'e uydun diye şey aldık. Bir de Good Management aldık. Bonus iki nokta bir oldu. E, bayağı bir gelişim sağladık bu yüzden. İki adamın da maaşı arttı. Jerry sonra özel şey geldi. Soundtrack da açıldı. Şimdi soundtrack çalışalım. Video playback çok zorluyor ama sanırım iyi bir teknoloji. O yüzden onu da çalıştıracağım. Bulacağım. Yani çok zor ederken çok e, işte yüzdesini falan düşürüyor şeyin. Bir, o yüzdeyi anlatmadım daha size bir de tabii ayıp olduğunu anlatmayı unutmam. Onu da anlatayım yakında. E, sen train diyelim. Sen ne çalış? Teknoloji çalış sen. beş yüzün üstüne çık bakalım. Review'lar geldi. Haydi bakalım dokuz. Bu on gelecek. dokuz. dokuz. Evet, bu oyunun satışından iyi para kazanabiliriz bence. Ki sırf bize özel olacağı için. Ha, Small Boot da gelsin. Bir de ondan biraz daha şey kazanırız. Ah be! Tam pazar normale döndü. Simülasyon oyunlarının modası geçti ama olsun. Liste başı oldu oyun ve daha ilk haftadan üç nokta sekiz milyon kazandık yani ilk aydan daha doğrusu. Yok, hafta haftaymış burası. Güzel güzel, daha da iyi. Ben oraya ay sanıyordum. Haftaymış meğer. Ee, çok iyi oldu bu. Çalış bakalım abicim, sen coding'ini geliştir. Research değil, train diyelim. Game Design for Pirates. bir milyon sattık. Ve bu convention'dan sonra biraz daha satışlarımız uzun süre devam etmesini sağlayabilir hani oyun popüler olunca. Bundan sonra yine oyun motorumu yenileyeceğim. Çünkü üç D'de yükselttik, soundtrack falan bulduk ya. Ondan faydalanmak lazım. Sen de ee, sana boost çalıştıramıyoruz. Bir de çok pahalı boost şu anda. Onu gel gelemez, yapamayız yani. Ee, Game Dev Jams çalışsın.
O yüz değeri de biraz sonra anlatacağım size. Bir sonraki oyunumuzu yaparken yirmi dakika olmuş. on dakika daha oynar. Bu videoyu da bitiririz. Ee, gördüğünüz gibi bayağı iyi para kazandık. Birazdan tam olarak kaç para kazandığımı da göreceğiz zaten. Fun da kazandık. Artık bağımsız çalışabiliriz. Neden olmasın yani. Create Custom Engine. Şimdi üç D'nin V üç'sini yapalım. Soundtrack koyalım. Video playback koyalım. Evet. Mouse yazamadım. Mouse Engine V dört nokta beş olsun çünkü az yenilik ekledik. Bunu yapa dursunlar. Biz de satışlarımıza bir göz atalım yine. bir buçuk milyon ünite satmış. Tabii normalde daha fazla satması lazım bu kadar bir oyun ama bizim fanımız az olduğu için şimdilik böyle satıyor. Ama ileride o fanların sayısı oldukça artacak. Merak etmenize gerek yok yani. on altı milyon yedi yüz elli dört bin kazandırmış. Gayet güzel para kazandık yani. Ee, yeni motorumuzda yeni bir oyun birazdan çok daha güzel olacak bence. Heyecanla bekliyorum. E, hele Xbox çıkarsa artık en güzeli olacak da bir türlü çıkamadı. Send on vacation. Research. Branching story şimdi gerek yok. Train diyelim. Bunu a-, a-, alıştırma yapmak çok önemli bunlar için. Çünkü gerçekten de hani lazım oluyor bunların kalitesi. E, o-, ne kadar puanları yüksekse o kadar başarılı insanlar oluyorlar. David Draben, sen de yine kod çalış. Sonra buna tatile gidecek. Ondan sonra, e, yeni bir oyun yaparız. Bekliyoruz. Sega Dreamcast ortaya çıktı. Vena Dreamwest diye geçiyor burada tabii ki ama aslında Sega Dreamcast. Şu da dört yüz doksan sekiz beş yüze ulaşsın da bir mutlu olsun. Daha sonra milleti kovabiliriz falan, öyle takılabiliriz yani. Şu tatile çıksın. Bir de David Draben tatile çıkıp gelse her şey güzel olacak. Research sen, e, law bul o zaman, ne yapalım? Bul bakalım. Simulation olur onun. Hatta onun aksiyonu da oluyor galiba. Kanun sonuçta. Hani polis molis takılıyorlar. New topic. Vampire. Evet, Vampire'dan güzel şey oluyor. Action çıkıyor. Bir vampirli oyun yaparız yani. Nosferatu falan. Yapmak lazım. David Draben Tamamdır. Öncelikle publishing deal'lara bakacağım. Güzel bir şey varsa düşünebilirim ama yok güzel bir şey zaten. O zaman ee, bir devam oyunu yapalım. Hadi bakalım, böyle bir şeye girişelim. Başarılı bir oyunumuzun devamını yapalım. Ee, bu mesela başarılı bir oyundu ama şu an pek istemiyorum bunu. Ee, Scar Wars olmaz. Medal of Duty olmaz. Walletmon. Bak bu olur işte. Bu olur. Bunun yenisini yapabiliriz. Walletmon iki. Gençlere hitap etsin. Devam. üç D grafikin en kralından olsun. New Topics mi? Neyse. Kısmet değilmiş. Olsun. Bak yine tam yoruldu. Adam yoruldu şimdi ya. Delireceğim. David Braben yoruldu. Ee, burada gameplay'e bakmak gerekiyor şeylerde. Casual'larda. Gerisine hiçbir şey vermeseniz de oluyor. O yüzden video playback koymayacağım buraya hiç. Save game multiplayer yeterli zaten bunun için. Draben sen tatile git gel hemen iki dakika diğerleri çalışırken. Bir dahaki aşamada senin de görevin olacak. Evet geldi. Tam zamanında yetişti gerçekten. E, level design'a çok abanmak gerekiyor. Artificial Intelligence'a falan da çok gerek yok burada. E, şöyle yapalım. Bunun beş yüz altı olduğu için daha da sağlam level design yapar. Böyle dursun. Evet. Devam edelim. Marketing'den de hemen Walletmon ikiyi pazarlayalım. Yakında güzel şeyler olacak gibime geliyor. Böyle bir şey geliyor. İşte bilmem ne Nijerya'daki oil şeyinden geliyoruz falan diye. Ee, burada decline diyeceksiniz. Öder, yani çünkü bu dolandırıcı, öderseniz yani canınız yanar. Burada World Design dibe çekiyoruz. Open World olabilir, o güzel bir şey. Ee, hepsi Egeson olmasın tabii ki. Grafiklere David Draven baksın. Ee, Sound Egeson baksın, yeterli. Soundtrack de koyalım. Çok güzel oldu. Bu oyundan umutluyum. Ee, çılgınlar gibi satabilir, çılgınlar gibi yüksek puan alabilir. Umarım haksız çıkmam. Artık geliştirmede son aşamalara geldik. Gördüğünüz gibi puanlar çok yüksek. Rekorlarımızı kırıyoruz. Bakalım devamı nasıl olacak.
İşte Nijerya dolandırıcılara mağdur oldu falan diyor bazı firmalar için. Medium booth riskini de alıyorum. Artık hayranımız çok fazla. Büyük boy booth açalım. Bir ay bekleyeceğim oyunu çıkartmadan önce. Bu hype biraz düşecek ama medium booth gelince hype tekrar yükselecek. Onu bekliyorum şu anda ki New Topic şeyde giderse e, daha da güzel olur yani. O yüzden o şeyin sonuna kadar bekleyeceğim yani. Bir şey gelsin gitsin. E, siz işte anladınız onu. Heh, şu convention gelsin. Önceki başarılı oyunumuzla beraber reklam yapıldığı için daha da çok insan çekme şansımız var. O da güzel bir şey. Eski oyunumuz burada, yeni oyunumuz burada çıkıyor. Böyle büyük boy bir yere gidince. Bakalım. iki yüz bini geçtik. Evet, iki yüz otuz iki bin kişi geldi. Gayet iyi. Hype gördüğünüz gibi yüz kırk ikiye fırladı. Bu oyun e, her türlü iyi satacak gibi. Artık çıkartıyorum mecburen. Rekorlar geldi. Good Management geldi. World Design'da level up oldu falan. Rich Backstory'de World Design'la alakalı bir şey. Hemen onu e, öğrenelim. İncelemeler geldi. sekiz, on, bir on daha mı? dokuz peki. dokuz. Güzel. Bu puanlar gayet e, beni tatmin eden puanlar şu anda. Wallet on iki bayağı güzel satacak gibi geliyor bana. Bakalım nasıl olacak. Research. Branching Story'de çalıştam, çalışamıyor mu zaten? Ninja bulsun bari, aksiyon oyunu yaparız. Sen de çalış. Sen de çalış. Coding complete. Biraz coding gelişsin bunun. Train. Ee, sen de yine coding'ini geliştir. E, gayet az saat. Aslında hani beşinci sıradan girdi listeye. O yüzden iyi de diyebiliriz. E, fena satmıyor. Tabi daha iyi satabilirdi ama e, olsun. Buna da şükür diyoruz. Train Game Design for Pirates. Şunların eğitimleri bitsin. Daha sonra hemen yeni bir oyuna geçeriz. Geçmeyiz. Bu bölümü bitireceğim çünkü yarım saat olmuş. Ee, yeni oyunumuza biraz sonra geçeceğiz. Şimdilik e, bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.